Erdoğan, bana Allah'ın bir lütfu dediği 15 Temmuz'dan yararlanarak olağanüstü hal ilan etti ve 2 yıl ülkeyi KHK'larla yönetti. Kanun hükmündeki kararnamelerle kitlesel hukuk kıyımı. 126 bine yakın kamu görevlisi işinden aşından oldu. Çok azı görevine dönebildi. İşini geri isteyen KHK mağdurları yoğun polis baskısı, gazlı, coplu saldırılar ve gözaltılara rağmen 10 Kasım 2016'dan bu yana Ankara Yüksel Caddesi'ndeki İnsan Hakları Anıtı önünde protesto eylemlerini sürdürüyor. Bir ara anıtın kendisi de tutuklandı. Yoğun protestolar sonunda bariyerler kaldırıldı ama hemen yanı başına polis karakolu kuruldu. Son olarak önde gelen KHK eylemcileri Acun Karadağ, Alev Şahin, Armağan Özbaş, Mahmut Konuk, Mehmet Dersulu ve Nalan Bozkurt gece saat 02:30'da evleri basılarak gözaltına alındı. 8 gün sorgudan sonra çıkarıldıkları 5. Sulh Ceza Hakimliğince tutuklandılar. Nuriye Gülmen ise daha önce 11 Ağustos'ta İstanbul'da tutuklanmıştı. Gerekçe, adli kontrol altında oldukları sürede de yoğun olarak protestolara devam etmeleri. <laughs> Kanunlarda böyle bir suç mevcut olmadığı gibi anayasa der ki, herkes önceden izin almadan silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına sahiptir. Yine anayasa der ki, anayasa hükümleri yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını ve diğer kuruluş ve kişileri bağlayan temel hukuk kurallarıdır. Kanunlar anayasaya aykırı olamaz. Bitti. Bu videoyu siz de çevrenizde yayabilirsiniz.
Yüksel direnişi 5 Ağustos'ta tam 1000. gününü dolduruyor. İşlerinden haksız yere edilen insanlar işimizi geri istiyoruz diyorlar. Tam 1000 gündür işlerini geri istiyorlar. Çünkü haksız yere işlerinden olmuşlar. Umarım, umarım artık adaleti bulurlar.